Duruma değinmek istiyorum. Bebekler sorun yaşıyorlar ama bebeklerin yaşadığı bu sorunların altında annelerin ya da ailenin yaşadığı psikolojik problemler çıkıyor çoğunlukla. Anne bebeğe hazır mıydı? Planlı mıydı gebelik? Baba çocuğun doğmasıyla birlikte evden kayıp mı oldu? İstenilmeyen kaynana eve mi geldi? Bir sürü şey sayabiliriz. Çok kilo aldı, çirkinim, hiç kendimi beğenmiyorum deyip kendine mi yabancılaştı? Eyvah eski yaşantımı kaybettim, arkadaşlarımla buluşamayacağım mı dedi. Şimdi bunların çoğu halının altına süpürülüyor. Bir anneye bunları sorsanız bunları ifade etse ayıplanır. Anne olmuşsun, daha ne istiyorsun? Bir sürü insan çocuk sahibi olamıyor denilir.
Bencilce değil mi?
Ama şimdi işin böyle bir yanı da var. Annelik bir yası barındırıyor içinde. Çünkü anne olurken yeni bir kimliğe doğuyorsunuz. Anne olarak doğmadık ki. Biz de bir kız çocuğu olarak doğduk, sonra anne olduk. Annelik başka bir kimlik, başka bir sorumluluk e, ve başka şeyleri bırakmayı da getiriyor. Tabii aileden ayrışma kısmı da var ki en çok lohusalık döneminde ailelerle kavgalar yapıldığı zaman lohusalık dönemidir. Bu aslında annenin, yeni annenin, yeni babanın o büyük anne, büyük babalardan ayrışmaya çalışmasının çığıdır. Hani artık biz anne baba olduk, beni bırakın demek istiyor bir nevi ama onlar diyor ki yok sen bakamazsın, ver banyosunu biz yaptıralım. Hatta ablası bile denildiğini duyabiliyoruz annelerine. Sonra anneler bazen ben ablası değilim annesiyim diye ifade edebiliyor. Şimdi sorunlar çok farklı olabiliyor. Kişinin içinde de olabilir, kişinin geçmişinden getirdiği de olabilir, o an çevredeki başka şeyler de olabilir. Sonra da bebek niye kolik oldu? Bir de şey diyorlar, sezaryenle doğdu bu yüzden kolik oldu, bu annesi suçlu. Bitti zaten anneyi lohusalık depresyona soktunuz. Girmeyeceği varsa da girdi.
İlla bir suçlu arıyoruz yani biz, değil mi orada?
Evet, illa bir suçlu arıyoruz. Yani annesi gitti sezaryen oldu, bu çocuk o yüzden kolik oldu. İyi de annesi bunu seçmedi veya seçse de yani kolik olsun diye çocuğu niye böyle bir şey seçsin? O yüzden söylediklerimize dikkat etmemiz gerekiyor.
Anne bencil, herkes şefkatli etrafında.
Evet, kesinlikle. Evet. Buradan e, bunu biyorezonans terapilerine bağlamak istiyorum. Evet, biz psikoterapide çalışıyoruz, E M D R terapisiyle çalışıyoruz, psikoterapiyle çalışıyoruz ama biyorezonans terapileri bu tür stresli durumlarda bir destek sağlar mı mesela bir lohusalık depresyonunda? Çünkü bu çoğu zaman üstü kapatılıyor ve lohusalık depresyonlarının yıllar içinde panik atakmış gibi düşünülüp yıllarca devam edip sonra da sonunda psikotik atağa varan, yani psikotik atak dediğimiz ben kimim, sen kimsin, üstüme böcekler geliyor, siz hepiniz benim düşmanımsınız gibi gerçekliğin yitirildiği bir durum. Etraftakiler diyor ki delirdi bu. Aslında delirmiyor. Orada psikotik atak geçiriyor. Ve o ataktan sonra aynı hale dönebilir kişi. Bunun tedavisi var. Burada ümit var olalım, korkmasın aileler hemen. Eyvah bu bir daha geri gelemeyecek falan diye düşünmesinler.